Herkese merhabalar gençler. Kanalımıza hoş geldiniz. 2022 Bilgi Sarmal AYT Matematik kitap çözümüyle devam ediyoruz. 9. testteyiz. 5. bölümün logaritmalı denklem ve eşitsizlikler 1 testindeyiz. Şimdi dersimize başlamadan önce şöyle bir hatırlatma yapmak istiyorum arkadaşlar. Kanalımıza destekleriniz için çok önemli biliyorsunuz. Abone olmayı lütfen unutmayın. Eğer videolarımızı ve anlatımı beğeniyorsanız beğen tuşuna basarak bize destek olabilirsiniz. Haydi bakalım başlıyoruz. Öncelikle bilgi notumuzla başlayalım. Burada dikkat etmeniz gereken şey aynı tabanda verilmiş logaritma A tabanında fx, logaritma A tabanında gx aynı tabandaysa birbirlerine eşit logaritma ifadeler varsa o zaman fx gx'e eşit demektir. Bir de tanımlılıktan dolayı fx'in ve gx'in sıfırdan büyük olması gerektiğini unutmayalım. Tanımlılıktan geliyordu bu zaten. Bu birinci özellik. İkincisine baktığımızda A tabanında fx fonksiyonu a'yı karşıya aldığımızda fx eşittir a üzeri b oluyordu zaten. Buradaki durum yine tanımlılığı hatırlayacak olursak a'nın birden büyük olması gerektiği için ve logaritma a tabanında fx logaritma a tabanından gx ise yani a birden büyük kısımlarda fx gx'ten küçüktür. Aynı işlem devam eder, yön olarak aynı işlem devam eder. Bir de tanımlılık gereği yine fx ve gx de sıfırdan büyük olacaktır. Yani a birden büyükse fx, gx ikisi de zaten birden sıfırdan büyük olacak. Tanımlılık şartı bu zaten. İkinci olarak da birden büyük bir taban varsa yön değişmeyecek. Fx küçüktür gx olarak kalacak. Ama eğer 0 ile 1 arasında bir a sayısı tabanı varsa o zaman eşitsizliğimiz yön değiştirir. Fx küçüktür değil artık büyüktür gx olarak yazılır. Taban 0 ile 1 arasındaysa fx küçüktür gx değil fx büyüktür gx olarak tam tersi olarak yön değiştirerek yazıyoruz. Fakat birinci özellik yine fx sıfırdan büyük, gx sıfırdan büyük. Her durumda bu değişmez. Çünkü tanımlılık en geniş tanım aralığı sorularını hatırlarsanız sürekli fx sıfırdan büyük, gx sıfırdan büyük, taban sıfırdan büyük yani a sıfırdan büyük ama 1 değil. Bunu kabul ederek yapmıştık zaten. Birinci sorumuza başlayalım o zaman. X kaçtır diye sormuş, hemen üslü ifade bu zaten arkadaşlar. 2 üzeri x eşittir 2'nin karesi x artı 1 diye üstünde de yazarsam bunlar çarpılacak. 2 üzeri x eşittir 2 üzeri 2'yi dağıtıyorum. 2x artı 2. Buradan da 2 üzeri 2x çarpı 2'nin karesi diye ayrı ayrı yazarsak ne gelecek? 4 gelecek şuradan. Şurası da zaten arkadaşlar 2 üzeri x'in karesi gelecek. Yani 2 üzeri x bölü 2 üzeri x'in karesi diye yazabiliriz. Ya da yazmayalım. 2x olarak yazalım. Şunları sileyim. Eşittir 4 oldu. Yukarı aldığımızda tabanlar aynıysa 2 üzeri x eksi 2x 4 olacaktır. Buradan da 2 üzeri eksi x'in 4 olduğunu görmüş oluyoruz. Şimdi 2 üzeri x ne demek? Eksi x 1 bölü 2 üzeri x demek. O da 4'müş. İçler dışlar yaparsak 1 bölü 4'ün 2 üzeri x'e eşit olduğunu görürüz. X de buradan 2 üzeri eksi 2 1 bölü 4'e eşit olduğu için eksi olarak eksi 2 olarak gelecektir. Cevabımız A şıkkı.
Veya arkadaşlar ikinci yoldan 2 üzeri x eşittir 2 üzeri 2x artı 2 olduğu için altlar tabanlar aynıysa üstler de eşit. O halde x eşittir 2x artı 2 dersek x'i bu tarafa 2'yi de sol tarafa aldığımızda eksi 2 eşittir x olarak kolaylıkla çıkmış olacaktır. İkinci soruyla devam ediyoruz. Olduğuna göre x aşağıdakilerden hangisine eşittir? Hemen toparlayalım. 2 üzeri x çarpı 2 üzeri 1 diye sol tarafı yazdım. 3 üzeri x'i de sağ tarafta bıraktım. Şimdi 2'yi karşıya alalım. 2x bölü 3x de sol tarafa gelsin. 1 bölü 2 eşit oldu. Buradan x parantezine aldığımız zaman 2 bölü 3 üzeri x 1 bölü 2'ye eşittir. Buradan da ne olur arkadaşlar? X'i yalnız bırakırsak x eşittir logaritma 2 bölü 3 tabanında 1 bölü 2 gelecektir. O da E şıkkı olarak çıkmış olur. Üçüncü sorumuzdayız. Olduğuna göre x kaçtır? Hemen arkadaşlar birini karşıya alalım. Logaritma 2 tabanında 2x artı 3 olarak yazalım. Eşittir. Logaritma 2 tabanında 3x artı 1 olarak da sağ tarafta yazdık. Tabanlar birbirine eşit. O zaman buradaki ifadeler de birbirine eşit olacak. 2x artı 3 eşittir 3x artı 1 oldu. 2x'i sol tarafa attık, x kaldı. 1'i karşıya attık, 2 kaldı. X'i buradan 2 olarak bulduk. Yalnız bulduktan sonra şuradaki ifadelere koyup arkadaşlar sıfırdan büyük oluyor mu olmuyor mu ona dikkat edin. Tanımsızlık yapmamamız gerekiyor. Yani x yerine 2 yazdığımızda 4 artı 3'ten 7 sıfırdan büyüktür. Sıkıntı yok. Buraya bakıyorum. 3 kere 2 6, 1 daha 7 sıfırdan büyük, sıkıntı yok. O zaman tanımsızlık da yapmadığına göre 2'yi çözüm kümemize dahil ediyoruz. Yani Bursa doğru cevaptır. Dördüncü sorumuzdayız. Denklemin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Hemen bakalım arkadaşlar. Şimdi x de 7 tabanında zaten x'in sıfırdan büyük olması gerekiyor. Öncelikle x büyüktür 0 için sağlaması gerek. Aynı şekilde x artı 6'nın da sıfırdan büyük olması gerekiyor. Onları da yazalım. X büyüktür eksi 6 olması gerek. Kesinlikle bunlar tanımsızlığı bozmaması için şart. Şimdi devam edelim. İşlem yapalım şimdi de. Artı olduğu için çarpmaya döndürerek logaritma 7 tabanında x çarpı x artı 6 olarak yazılabilir. Bu da 1'miş. 7'yi karşıya aldığımızda x, x artı 6, 7 üzeri 1'den 7. Buradan da x kare artı 6x, 7'yi de sol tarafa eksi 7 olarak yazdık. 0'a eşitledik. Çarpanlarını ayıralım. Artı 7'ye eksi 1 olsun. Buradan x'imiz eksi 7 veya 1 olarak çıksın. Tabii bunlar tanımlılık şartlarını sağlıyor mu ona bakmamız gerekiyor. Sıfırdan büyük ve eksi 6'dan büyük. İkisini de sağlayan sıfırdan büyük olan kısımdır. Yani kesişimi bu. Sıfırdan kesinlikle büyük olmalı. Dolayısıyla eksi 7'yi alamıyorum. Sadece 1'i alıyorum. Çözüm kümemiz o zaman sadece 1, yani D şıkkı geldi.
Evet, 5. sorudayız. 7 tabanını görüyoruz arkadaşlar. Hepsinde biraz toparlayalım. Şuradaki farkı bölmeye döndürelim bakalım. Logaritma 7 tabanında x artı 4 bölü x artı 2 şeklinde yazalım sol tarafı. Sağ tarafı da şuradaki 2 3'ün kuvveti şeklinde yazalım. 9 olsun. Logaritma 1'i de 7 tabanında 7 olarak yazalım. Yani logaritma 7 tabanında 9 eksi logaritma 7 tabanında 7. Bakın burası da yine farka döndüğü için bölme olarak yazacağım. 7 tabanında 9 bölü 7 yazdım sağ tarafa. Sol taraf değişmedi. 7 tabanında x artı 4 bölü x artı 2 olarak kalsın. Aynı tabanda olduğu için bu ifadeler de birbirine eşit. O halde x artı 4, x artı 2 bölü x artı 2 eşittir 9 bölü 7'ymiş. İçler dışlar çarpı yapalım. 7x artı 28, 9x artı 18. Şöyle 7x'i karşıya aldım 2x, 18'i karşıya aldım 10. X buradan 5 olarak çıktı. Hemen gidip 5'i işaretlemiyoruz. Gerçi burada 5 var. Hani başka bir şey yok. Ama çözüm küme sorularında kümenin içi boş da kalabilir. 5 de alınabilir. Buna bakmak için tabii ki tanımlılıkları bakmamız gerekiyor. Bunu unutmayalım. Yani x artı 4'e 5 verdiğimizde 9 oluyor. Sıfırdan büyük. Sıkıntı yok. Aynı şekilde burası da pozitif 5 verdiğimizde 7 oluyor. Sıfırdan büyük. Problem yok. Dolayısıyla gidip işaretliyoruz. A şıkkı doğru cevap olmuş oluyor. 6. sorumuzdayız. Olduğuna göre ifadesinin değeri hangisidir? Hemen x'i çekelim arkadaşlar. Logaritma 3 tabanında 15 üzeri y olarak yazalım. Hatta y'yi de başa aldık mı? Y çarpı logaritma 3 tabanında 15 olarak yazabiliriz. Gelelim burada x yerine yazalım. X yerine y çarpı logaritma 3 tabanında 15 eksi y bölü x yerine yine ne yazıyorum? Y çarpı logaritma 3 tabanında 15 artı y yazdık. Y'ler ortak. Y parantezine aldım. Logaritma 3 tabanında 15 eksi 1 oldu üst kısım. Bölü alt kısımda da y parantezine aldık yine. Logaritma 3 tabanında 15 artı 1 oldu. Y'ler gitti. Şimdi burayı toparlayacağız. Şıklarda bakın bölü olarak verilmemiş. O zaman şu birleri logaritma 3 tabanında 3 olarak yazalım arkadaşlar. Yani farklı kalemle gösterelim. 1'i tabanı aynı şekilde tamamlayacak şekilde değer veriyoruz. 3 tabanında 3 yazarsak 1 demek bu zaten. Aynı şekilde bu da 3 tabanında 3 yazarsak. Bakın tabanlar aynı oldu. Birinde 15 eksi, yani logaritma 3 tabanında 15 eksi logaritma 3 tabanında 3 oldu. Buradan bölmeye çevirebilirim. Yani logaritma 3 tabanında 15 bölü 3 şeklinde yazabilirim. Paydayı da bakıyorum 3 tabanları var. Artı var ortada. O halde logaritma 3 tabanında 15 çarpı 3 olarak da burayı yazdık. Peki devam.
Şimdi 3 tabanı olduğu için taban değiştirmeden 3 tabanlarını yok edip artık 15 çarpı 3 tabanında 15 bölü 3 olarak yazabilirim. Buradan da taban değiştirme yaptık arkadaşlar burada. 3 tabanında verilmiş. Biz de bunu taban değiştirmeden önceki haline götürdük ve bu şekilde yazdık. Şimdi buradan da geldi. Logaritma 45 tabanında 15'i 3'e böldük. 5, yani 45 tabanında 5. Bakıyorum şıklarda var. Yani cevap D şıkkı gelmiş oldu. 7. sorumuzdayız. Logaritma 3 tabanında x artı 1'in karesi 4 olduğuna göre çözüm kümesini soruyor. Hemen 3'ü karşıya alıyorum. X artı 1'in karesi 3 üzeri 4'ten 81'dir diyorum. Yani x artı 1 o zaman ya 9'dur veya eksi 9'dur ki karesi 81 olsun. Buradan devam ettirelim. X 8 ve 1 karşıya aldığımda eksi 10. Şimdi eksi 10 ve 8 olan şıklar. Şöyle 10'u sadeleştirdim. Eksi 8 diye bir şey yok. 8 eksi 10 8. Şıkların ikisi de verilmiş. Yani 8 eksi 10 8 şeklinde verilmiş. Bunda dikkat etmeniz gereken tanımsızlık yapan varsa nokta bunları elemek. X artı 1 normalde x artı 1'in sıfırdan büyük olması şartı var değil mi? Eksi 1. Eksi 1'den büyük olması gerekiyor. Yani 8 zaten kesinlikle sağlıyor. Eksi 10 sağlıyor mu? Şu anda sağlamıyor gibi görünüyor. Eksi 1'den çünkü büyük değil eksi 10. Ama burada arkadaşlar kare geldiği için bunu pozitife döndürecek. Yani siz x yerine eksi 10 yazdığınızda eksi 10 artı 1'den eksi 9 karesi 81 gelecek. Dolayısıyla pozitif geldiği için tanımsızlık oluşturmayacak. O halde bu ikisini de alıyorum. Cevabımı E şıkkı olarak işaretliyorum. Evet, 8. sorudayız. Olduğuna göre x kaçtır? Toparlayarak devam ettirelim. Logaritma 2 tabanında x'e dokunmayalım. Sağ taraftaki logaritma 3 tabanında 27 3 üzeri eksi 3 olduğu için bu şekilde yazdık. Ve arkadaşlar eksi 3'ü başa aldığımız zaman eksi 3 çarpı logaritma 3 tabanında 1 olduğu için burası eksi 3 çarpı 1'den eksi 3 olarak gelecek. Logaritma 2 tabanında x de kalsın. 2'yi karşıya aldığımız zaman sol tarafta x kalacak, sağ tarafta 2 üzeri eksi 3 olacak. Bu da 1 bölü 8 gelecek. Yani x'i kolaylıkla bulmuş olduk. Cevap D şıkkı. 9. sorumuzdayız. Olduğuna göre B'nin AC'sinden eşiti hangisidir? Burada B'yi yalnız bırakmaya çalışacağız. B eşittir A'lı bir şeyler bulmaya çalışacağız. O halde arkadaşlar şöyle başlayalım. Ln E tabanı demek. Logaritma E tabanında B eksi 3 demek. Şöyle yazalım. Şimdi bu E tabanını karşıya aldığımız zaman sol tarafta B eksi 3 kalacak. Sağ tarafta da E üzeri şu ifade gelecek. A artı A çarpı ln A gelecek. Devam ettirelim. Sol taraf aynen kalsın arkadaşlar. Sağ tarafı devam ettiriyorum. E üzeri A çarpı E üzeri A ln A şeklinde yazabilirim. Buradan ln a'yı da logaritma e tabanında a olarak yazalım. Logaritma e tabanında a olarak yazalım. Buradaki a'yı a'nın kuvveti olarak alırsam e üzeri a çarpı e üzeri logaritma e tabanında a'nın a'nıncı kuvveti oldu. Neden böyle yaptım? Çünkü e'leri götürebileceğim bir kural var. Bu e'ler giderse burası a üssü a olarak kalacak. Yani e üzeri a çarpı a üzeri a şekline döndü. Şimdi bu da b eksi 3'tü zaten. O zaman b eksi 3'e eşittir diye yazarsam 3'ü de karşıya alıyorum. Bu arada e a üzeri a diye şu kısmı yazabilirim aynı kuvvetten. Eksi 3'ü de artı 3 olarak attık mı b'yi çekmiş oluyoruz. Yani cevabımıza bakalım. E a üzeri a artı 3 C şıkkı olarak çıkmış oldu. 10. sorudayız. X'i bulmamızı istiyor. Hemen toparlayarak başlayalım. Şimdi x'i yan tarafa alacağım. X ln 5 olacak. X ln 5 eşittir logaritma 5 şekline dönsün. Buradan x'i yalnız bırakalım. Ln 5'i bölü olarak karşıya atalım. Logaritma 5 ln 5 şeklinde yazdık. Buradan arkadaşlar tabanlarını açalım artık isterseniz. Logaritma 10 tabanında 5 bölü logaritma e tabanında 5 oldu. Bakın 5'ler ortak olduğu için bu e tabanında 5'i yukarı alacağım. Nasıl alacağım? 10 tabanında 5 vardı. Çarpı diyorum. E tabanında 5 değil artık 5 tabanında e olarak geçecek. Buradan 5'ler gidecek. Logaritma 10 tabanında e olacak. O da logaritma e olarak yazılabilir. Zaten şıklarda da o var. Cevap D şıkkı gelmiş oldu. 11. sorudayız. X'in alabileceği değerler çarpımını sormuş. Başlayalım o halde. Şimdi logaritma 3 tabanında x'i aynı şekilde bırakıyorum. 4. Şimdi 3 tabanında x, bu x tabanında 3. O zaman x tabanında 3'ü payda kısmına 3 tabanında x olarak yazıyorum ki bunlar eşit olsun. Şimdi de içler dışlar çarpı yapacağız arkadaşlar. Buradan da logaritma 3 tabanında x'in karesi gelecek ve 4'e eşit olduğunu görüyorum. Dolayısıyla bu ifade ya 2'dir ya da eksi 2'dir. Şuradan devam edelim. 3 tabanında x 2'dir. 3 tabanında x eksi 2'dir. Buradan 3'ü attık karşıya x 3'ün karesinden 9. 3'ü attık karşıya x 3'ün eksi 2. kuvvetinden 1 bölü 9 olarak çıktı. Şimdi bakalım tanımsızlık yapan bir şey var mı arkadaşlar? X'in sıfırdan büyük olması gerekiyordu. İkisinde de sıfırdan büyük. Buradaki x'in de sıfırdan büyük ve 1 olmaması gerekiyordu. O halde onları da sağlıyor. O zaman tanımsızlık yapan, sıkıntı yapan bir kök yok. Çarpımlarını sorduğu için 9'a giderse 1 olarak gelmiş olur. Cevabımız A şıkkı. 12. sorudayız. Okuyalım. Bir öğrenci 1 artı logaritma 2 bölü 2 değerini bulmak için aşağıdaki adımları uyguluyor. Buna göre bu öğrenci işlemler yaparken ilk kez hangi adımda hata yapmıştır şeklinde sorulmuş.
Şimdi adımları inceleyerek devam edelim arkadaşlar. Bir yerine logaritma 10 tabanı olduğu için 10 tabanında 10, yani logaritma 10 olarak yazmış. Logaritma 2 bölü 2'ye dokunmamış. Birinci adımda bir sıkıntı yok. İkinci adımda ne yapmış arkadaşlar? Toplam olduğu için bunları çarpım olarak 10 ile 2'yi çarpım olarak yazmış. Logaritma 20 olmuş bölü 2. Burada da bir sıkıntı yok. Aşağıya geliyorum. Bu sefer 20'yi 4 kere 5 olduğu için toplamaya döndürerek logaritma 4 artı logaritma 5 bölü 2 yazmış. Bunda da bir sıkıntı yok. Aşağıdan devam ediyorum. Dördüncü adımdayım. Logaritma 2, logaritma 5 olarak yazmış. Hemen toparlayalım bakalım. Logaritma 4 demek arkadaşlar ne demek? Logaritma 2'nin karesi demek artı logaritma 5 bölü 2. 2'yi başa aldığımız zaman 2 logaritma 2 bölü 2 artı logaritma 5 bölü 2 şeklinde parçalayabiliriz. Buradaki ikiler gittiği zaman logaritma 2 artı logaritma 5 bölü 2 gelecek. Ama bize şöyle logaritma 5'in bölü 2'sini unutarak vermiş, yazmış. Dolayısıyla 4. adımda hata yapmış oluyor. Cevabımız D şıkkı. 13. sorudayız. Logaritma 3'ün değerini sormuş. Arkadaşlar 36'yı çarpanlarına ayırarak yazalım. 36 ne olabilir? 6 çarpı 6, o da 2'nin karesi 3'ün karesi olacak. 2'nin karesi 3'ün karesi 9 kere 4'ten 36 gelmiş oldu. Çarpı 2 üzeri x var, onu da yazdım. Eşittir xa artı t. Buradan devam ediyorum. Şimdi 2 üzeri 2 var. 2 üzeri x var. Bunları toparlarsak logaritma 2 üzeri 2 artı x çarpı 3'ün karesi şeklinde yazabiliriz. Xa artı t. Çarpmayı toplamaya döndürelim. Logaritma 2 üzeri 2 artı x artı logaritma 3 üzeri 2 eşittir xa artı t. Buradan kuvvetleri arkadaşlar başlarına alalım. 2 artı x çarpı logaritma 2 artı 2'yi başa aldım. 2 logaritma 3 eşittir xa artı t. Peki. Şimdi buradan logaritma 2'yi bize a olarak vermişti. Yerine yazalım. Şurası a oldu. Ve a'yı dağıtalım. A'yı 2 ile çarptığımda 2a, a'yı x ile çarptığımda ax artı 2 logaritma 3 geldi. O da xa artı t oldu. Buradan xa'lar gitti. İki tarafta da olduğu için bunlar gitti. Logaritma 3 istediği için 2a'yı sağ tarafa yazalım. Sol tarafta 2 logaritma 3 kalsın. Sağ tarafta t vardı. Eksi 2a'yı da yanına attık. Bu durumda 2'ye böldüğümüzde logaritma 3'e ulaşacağız. T eksi 2a bölü 2 olarak çıkacak. T eksi 2a bölü 2 de B şıkkında mevcut. 14. sorudayız. Denkleminin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bu tür sorularda arkadaşlar her tarafın ln'ini alırsak ne olacak? Bu kuvvet olarak başına yazılacak. Yani ln x başa yazıldı ve ln x kaldı. Eşittir ln e olmuş oldu. Ln e de logaritma e tabanında e olduğu için 1'e eşit olacak. Buradan devam ettireceğiz artık. Ln x çarpı çarpı ln x şeklinde yazdığımızda ln kare x olmuş oldu, eşittir 1. Bu durumda ln x ya 1'dir ya da eksi 1'dir. Şimdi ln x logaritma e tabanında olduğu için e tabanında x 1 ise x buradan e üzeri 1'den e geldi. Yine aynı şekilde e tabanında x eksi 1 ise x de buradan e üzeri eksi 1 olacak. Yani 1 bölü e olmuş olacak. Tanımsızlık yapan bir ifade yok. X ve ln x'te ikisi de sonuçta sıfırdan büyük. Sıkıntı yok. O halde çözüm kümemiz e ve 1 bölü e olan C şıkkı olacak. 15. sorudayız. Testimizin son sorusuna geldik arkadaşlar. A, B ve C gerçel sayıları için A kare B kare toplamları C kare oluyorsa A, B, C sıralı üçlüsüne Pisagorik üçlü denir. Yani Pisagor bağıntısını yapmış oluyor. 5'in karesi 12'nin karesini toplayıp 13'ün karesi olarak yazabiliyoruz. Bunlar Pisagorik üçlüdür diye verilmiş. Dolayısıyla biz de bunun Pisagorik üçlü olup olduğunu kabul edeceğiz. Öyle verilmiş. A kaçtır diyor. Hemen arkadaşlar birincinin karesiyle ikincinin karesini toplayıp üçüncünün karesini eşitleyeceğiz. O halde logaritma 2 tabanında a'nın karesi artı kök 6'nın karesi 6'dır. Eşittir. Logaritma 2 tabanında 2a'nın karesi. Buradan devam ettirelim. Şimdi sağ tarafta logaritma 2a var. Bu 2a ifadesini açabiliriz. Şöyle yapalım. Logaritma 2 tabanında a'nın karesi var. Artı 6 var. Sağ tarafta da logaritma 2 tabanında 2 artı logaritma 2 tabanında a'nın karesi var. Bu 2a'yı çarpım olduğu için toplamaya döndürerek yazdım. Zaten burası da 1 oldu. Şimdi sağ tarafın karesini alarak devam ettireceğim. Sol tarafı da yazayım. Logaritma 2 tabanında a'nın karesi artı 6 eşittir. 1'in karesi 1 artı 1. ikinci çarpımın 2 katı 2 logaritma 2 tabanında a oldu artı ikincinin karesi yani logaritma 2 tabanında a'nın karesi. Şimdi bakıyorum 2 tabanında a'nın karesi, 2 tabanında a'nın karesi bunlar birbirini götürmüş. Dolayısıyla bir de karşıya attık mı 5 eşittir 2 logaritma 2 tabanında a kalmış. 2'ye böldük 5 bölü 2 eşittir logaritma 2 tabanında a. 2'yi de karşıya aldık. 2 üzeri 5 bölü 2 eşittir a. Buradan arkadaşlar toparlamamız isteniyor. Her tarafın karesini alalım. Ya da köklü yazalım. Kare alırsak bu sefer kareye gireceğiz. O yüzden kare almayalım. Geri geldim. Şimdi bu a'ydı. Buradan arkadaşlar 2 üzeri 5 karekök şeklinde yazarsak bunu bulmuş oluruz. Bu da nedir? 2 üzeri 5'i şöyle yazalım. 2 üzeri 2 çarpı 2 üzeri 2 çarpı 2 de yazarsak 2 üzeri 5'i elde etmiş oluruz. Buradan kare olanlar zaten dışarı çıkacak. 2 tane 2 dışarı çıktı. Bir tane içeride kaldı. Bu da 4 kök 2 olarak geldi. Cevabımız da C şıkkı gelmiş oldu.
Evet, logaritmalı denklemler ve eşitsizlikler bir testini bitirdik. İkinci testte birlikte yol alıyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım, durmak yok. Kitabı birlikte bitireceğiz. Test 10'da sizi bekliyorum. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Haydi bakalım, bir sonraki videoya geçiyoruz.